Mobil atık getirme merkezi, hani bu bahsettiğimiz kağıt, karton, plastik, cam, metaller var ya, o atıkları attığımız bir atık getirme merkezi. Karton, plastik, cam, metal olarak ayrıştırılıyor ve fabrikalara ham madde olarak gidiyor ve yeni bir ürüne dönüşüyor. Yani tekrardan yeni bir ürüne dönüştürmüş oluyoruz, değil mi?
Arası.
Elektronik atıklar var ya, küçük elektronik atıklar ve e, onun dışında pilleri atabiliyoruz.
Evet.
Asıl ilgilendiren kısım hani sizin ayıkladığınız kağıtlar, kartonlar, plastikler, camlar var ya, onların hepsini buraya atabiliyoruz.
Ama elinde su olduğu için.
Evet, harikasınız.
Evet, atabilirsiniz. Bu da ka- kağıt.
Evet, evet doğru mu atabilir.
Doğru. Doğru.
Evet, harikasın.
So you are recycling.
Heh.
Benim çok metal.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim ilginiz için.
Bir soru soralım biz bu arada.
Soru. Bunlar belediyemizin, başkanımızın sizlere ufak bir hediyesi. Umarım beğenirsiniz.
Çok güzel. Beğeniriz.
Atıklarla ilgili bölge.
Bir daha baş
Ee, başkanımızın sizlere ufak bir hediyesidir. Güzel kitaplarımız, içerikleri çok güzel. Boyama kitapları. Umarım beğenirsiniz.
Yeah.
Şöyle vereyim mi sizlere?
Teşekkür ederiz.
on dokuzuncu boyamı Ben de biliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben de alabilir miyim?
Ee, ilçemizde bulunan okullarımızdan bir tanesi, öğrencilerimiz, öğretmenlerimizle birlikte e, atıkları toplamışlar kendi aralarında. Geri kazanılabilir atıklarla ilgili e, bir çalışma yapmışlar. Biz de onlara destek amaçlı toplama sistemimizi tanıttık. Hangi atığı nereye atacaklar? Mobil atık getirme mer- merkezimizi tanıttık. E, küçük hediyelerimizi verdik onlara. Atıklarla ilgili, dönüşüm süreciyle ilgili bir bilgilendirme yaptık.